Değerli hanımlarım, herkese merhabalar. Biz şimdi Ebru öğretmenim ile birlikte dik rampadan geri viteste kalkış yapacağız. Peki dik rampadan geri viteste kalkış nasıl yapılır öğretmenim?
Efendim, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasıl, bayağı dik görünüyor, öyle değil mi?
Birazcık.
Aynen.
<chuckles>
<laughs> Sen dörtlüğünü yaktın öğretmenim. Dörtlüğün yanıyor şu anda. Geri vitesi alır mısın? Harikasın. Öğretmenim, nasıl ki dik rampada biz durduğumuz zaman kavramayı hissediyorduk.
Hı hı.
Freni bırakıyorduk. Sonra hafif gaz alıp kavramayı bir miktar kaldırıyorduk.
Evet.
Hatırladın mı öğretmenim?
Hı hı.
Aynı kalkışı yapmanı istiyorum. Hadi bakalım. Bir miktar geriye doğru geleceksin. Arkanı sağa vereceksin. Tamam mı öğretmenim?
Tamam.
Şimdi ilk aşama düz geri gelmeli.
Tamam.
Kavramanı hisset öğretmenim. Evet. Biraz daha hisset öğretmenim. Öğretmenim bana bak.
Efendim.
Sağ sol ayna kontrollüsün. Evet, harikasın. Kavramayı hissettin. Freni bıraktın. Hafif gaz verirken. Tamam öğretmenim. Hafif gaz verirken ne yaptın öğretmenim? Kavramayı bir tık kaldırdın ama kurtarmadın.
Tamam. Evet. Tabii.
Aynı dik rampada olduğu gibi. Öğretmenim bak, arka şu anda kör noktada, öyle değil mi?
Şuradan mı döneyim? Evet.
Ama senin arkayı sağa şu yola vermen gerekiyor. Ayna nerede? Kör noktaya geldiği için ne yapacaksın öğretmenim? Sen arka camının sonunu kullanarak tam sağını verip kendini şuraya alacaksın. Ta ki aynan görene kadar. Tam sağ. Tam sağ. Geri vites. Yine rampadasın. Kavramayı hisset. Freni bırakıp bir miktar gaz ver. Bu esnada bir miktar da kavramayı kaldır ama kurtarma. Öğretmenim sağa doğru bak bakalım. Evet, harikasın. Ta ki ayna görene kadar. Ayna gördü, dur öğretmenim. Gördü. Durdun. Şimdi aç direksiyonunu. Bir miktar daha geri gel bakalım. Bu defa düz. Kavramayı hisset. Hafif freni kaldır. Bir miktar geriye gelsin. Evet, harikasın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamamdır öğretmenim. Aynen giriş hizana geldi mi?
Hı hı.
Giriş hizasına aynen geldi öğretmenim. Birinci vites. Tekrar dik rampa kalkışı yapıyoruz. Birinci vitesi aldın. Şimdi dörtlüğünü kapat. Geri manevra işim bitti. Sağ sinyalini ver öğretmenim. Sağ sinyal. Sağ dar dönüş için ilk aşama rampa kalkışıyla kavramayı hisset. Şimdi hafif gazını vererek girmeye başla. Şimdi ver manevranı öğretmenim, dar dönüş alıyorsun. Harikasın. Fren kontrollüsün, unutma.
Şimdi aç. Harikasın. Burnu düzelmeden tekerlerimizi açmayalım, tamam mı öğretmenim?
Tamam.
Harikasın, gel. Sağ sinyal, sağ dar dönüş öğretmenim. Fren kontrollü ol, rampadan giriyorsun. Evet, yeterli. Yeterli öğretmenim. Çok güzel. Bu manevrayı verirken bir de neyi kaçırmıyoruz öğretmenim? Örneğin sağ tarafta kanal var değil mi?
Hı hı.
Aşırı dar verip de sağ kanala doğru gitmemek için bir miktar açmamız gerekiyor.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım.